Evet arkadaşlar, yayınımızdan itibariyle başlamıştır. Düşüşü yorumlamaya çalışacağız. Ee, düşerken de yükselirken de buradayız demiştik. Ee, nitekim yine bir yayınla karşınızdayım. Terra Luna Lunchcoin'de düşüş var. Sadece Lunch Luna değil tabii ki de. Bitcoin'de düşüş var. Altcoin'lerin hepsi çöktü. Bitcoin doksan beş bin dolara kadar iğnesini attı bakın. Konuşup yorumlayalım hocam. Evet. Gelen herkes bir beğeni atarsa videomuz, canlı yayınımız başlamadan hemen önce ee, sizlerden ricam beğeni atmanız. Hepinizin sorularını cevaplamaya çalışacağız. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce konuşacağız. Piyasa düşüyor. Bu bir likit düşüşüdür. Ee, ikinci kez düşüyor piyasa. İlk seferinde aslında şöyle tutalım. Aslında üçüncü kez düşüyor diyebiliriz. Tepe noktadan bakın. Şu üçlü iğnelemeyi yaptı. Şöyle yapalım aynen. Üç kere düşüş gösterdi arkadaşlar. Üçlü likit düşüşü gösterdi. An itibariyle de zaten doksan beş binle geriledi. An, anlık olarak da doksan altı bin bandında. doksan altı bin beş yüz dolar. Ciddi bir likit var. Likit haritası tertemiz oldu neredeyse. Long pozisyon diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Çok önemli bakın. Büyük bir haber, haberin e, öncesi gelen patlamadır bu. Evet, aşağıdaki linklerden A D Panel Coin'i de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Linki bırakırım. Şöyle yapalım. Konu e, konularımıza geçmeden önce bir bakalım sizlerden gelen. <clears throat> Boğa bitti mi hocam? Boğa bitmedi. Bence bitmedi. Bence bitmedi. Dönecek. Korkulacak bir durum yok. Kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ortalığı kıpkırmızı demiş. Hocam boğa bitmedi. Telaşlanacak bir durum yok. Satış baskısı yapıyorlar. Evet, bir beğeni atarsanız çok iyi olur. Beğenilerimiz biz, e, bizi daha ileriye taşır. An itibariyle otuz dokuz kişiyiz. Beğenileriniz önemlidir arkadaşlar. Beğenilerimizi atalım.
Evet, yani düzeltmenin gelmesi önemli arkadaşlar. Düzeltmeler sağlıklı yükselişleri tetikler benim görüşüm. İlk önce düşüncelerimi paylaşayım sizlerle. Düzeltmeler olacak. Toplama fırsatı veriyor. Toplamak isteyenler toplayabilirler. Ee, sağlıklı yükseliş, kesinlikle sağlıklı bir yükseliş e, için düzeltme lazım. Long pozisyonları tertemiz oldu. Yani bakıldığında ben spot işlemde arkadaşlarımız varsa ki vardır, e, telaş yapmalarını gerektirecek bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Ama kaldıraç işlemler maalesef ki bayağı bir can yaktı. Zaten bunu son e, likit haritasından da baktığımızda şöyle göstereyim sizlere. Likidasyonlara bakalım. Evet. üç yüz dört bin trader likite uğradı. bir milyar dolarda şu anda likit, likit miktarı mevcut. Yani long pozisyonlar peşi sıra patladı arkadaşlar. Ee, geçen geçen e, düşüşte bakın şuradaki geçen düşüşe aittir. Totalde ne kadar hocam bu, buna bir bakalım. Hmm, bu bir buçuk milyar dolarlık bakın. Yani burada en son e, ne zaman olmuş? Evet. Bu aralar biraz likit düşüşleri oluyor. Yine söylüyorum, bunlar sağlıklı yükselişin habercisidir likit düşüşleri. Olacaktır. Şurada bakın tertemiz olmuş long pozisyonları. Yukarı yönlü yüz iki yüz üç bin dolarlar görünüyor arkadaşlar. Tepki aldığında yüz iki yüz üç bin dolarlara kadar gidecek. Aynen öyle. Spot'taki arkadaşlar relax. Aynen öyle. Bu vadelileri e, patlatma için yapılan bir düşüş arkadaşlar. E, yani ben normalde canlı yayına girmezdim düşüş oldu diye ama niye girdim? Çünkü telaş yapıyorsunuz. Telaş yapmayı gerektirecek bir durum yok bence. Fed'in açıklamaları pozitif bakıldığında. E, faiz indirimi de geldi. Piyasa patlamaya hazır. Sadece bu kadar kişi long açmışken piyasayı yükseltmezlerdi. Yani piyasada bu kadar long pozisyonu varken siz piyasayı yükseltir misiniz arkadaşlar? Şöyle de sorabilirim daha basit bir şekilde. Bu kadar kişi parasını yükselir e basmışken piyasa yükselirse bu kadar kişi kazanırsa ne olur? Piyasanın zaten e, olaya, olayı kalmaz. Düşüş olacak illaki. Tabii ters psikoloji düşünüp short basanlar da oldu. E, bunlar her zaman olur. Stratejidir. Kendi stratejisini yapanlar oldu. Ama geneli long açtı. Long pozisyonu açtı. E, görüyoruz ki vadeli işlemleri bir kez daha sıkıntılı, riskli.
Yani bazı kişilerin evet canı yandı. Vallahi bir haftadır yemek yemiyorum, moral sıfır demiş. Yukarı çıkacakken de bir güzel öpecekler demiş. Aynen şu, <laughs> aynen öyle. Short açanlar olacak. Yukarı çıkarken de bir güzel oradan da patlatacaklar. Ne olmuş olacak? Hiç. Yani risk kumar gibi bir şey ya arkadaşlar. Boğa sezonunda böyle düşüş çıkışlar olur dedik. Ee, Bitcoin'e bakalım bak. Günlüğü açalım. Bitcoin'de ben size iki bin yirmi birdeki boğayı göstereyim. Şimdi iki bin yirmi birdeki boğada bak. Günlükte burada zaten yükselen vermiş. Bak burada görmüş olduğunuz bariz bir yükselen var. Altları birleştir, yükselen var burada. Bu düşüşler normal bak. Şuradan gelen şöyle aldığımda bak gördün mü? Hepsinin iğnesi yükselene değiyor. Burada dire-, e, destek doksan dört bin arkadaşlar. doksan dört bin iki yüz destek. doksan dört bin iki yüz dolar destek Bitcoin için. Şimdi iki bin yirmi birdeki boğaya bakalım. iki bin yirmi birdeki boğada arkadaşlar bak ikili tepe altmış yedi bin, A T H kaç? altmış sekiz bin mi? altmış sekiz bin. iki bin yirmi bir boğada ne olmuş arkadaşlar? Burada boğa adımını atmış Eylül'de. Nerede kapatmış? Kasım'da. iki ay, iki buçuk ay gitmiş. Boğa, iki bin yirmi birdeki boğa. Yani bu coin yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. on beş bin dolara düştüğünde, on dört bin dolara düştüğünde bak en son ne zaman on dört, on dört bine düşmüş? yirmi bir Kasım iki bin yirmi ikide. Bu düşüş zaten Luna'nın çöktüğü zamanlar. Luna çökünce on beş bin dolarlara kadar gerilediği süreçte şurası. Günlüğe alıyorum bak. Şurası. Evet. Ee, sonra da bitti dediler. Yine bitti demişlerdi. on beş bin dolardan iki bin yirmi ikiden bu yana iki yılda on kat artmış ya. on kat. Neredeyse. Yani bu evet, ee, sert bir düşüş. iki bin yirmi birde böyle bir sert düşüş oldu mu? Günlük grafikte çok sert düşüş yok. iki bin yirmi birde sert düştükten sonra yükselme yok. Ama bakın burada yine tepe noktası altmış altı bini gördükten sonra arkadaşlar, altmış altı bini gördükten sonra bakın burada ne zaman? yirmi Ekim iki bin yirmi bir. yirmi dokuz Ekim, yani dokuz gün sonra adam tepeyi gösterip dokuz gün sonra arkadaşlar elli yedi bini göstermiş. Yani on bin dolar düşmüş burada. on bin dolar yine düşmüş. Yani bunlar olacak boğa sezonunda. Sonra tekrardan tepeyi vermiş. Aynı keza iki bin on sekizdekine bakalım.
Ee, bu iki bin yirmi birdeki ikinci tepe bu arada arkadaşlar. iki bin yirmi birdeki ilk tepede yine burası bak. Kaçırmışız orayı, kusura bakmayın. Yine burada arkadaşlar iki bin yirmi bir ayı içerisinde bu boğa sezonu az önce düzeltme yapalım. iki buçuk ay dedik ya. Ee, yanlış söyledim. iki buçuk ay sürmedi. Bilginiz olsun. <clears throat> Sürçülisan. Bir beğeni atalım. Beğeniler önemli. Korkulacak bir şey yok. Ee, iki buçuk ay dedik. Yanlış dedik. Düzeltelim. Çünkü ilk tepeye başladığı nokta arkadaşlar bir Ocak iki bin yirmi bir ile başlıyor. Burada neredeyse ilkin ilk tepe, sonra düzeltme yemiş, ikinci tepeye vermiş. Yani düzeltme yediği vakit yirmi dokuz bin dolarlara kadar düşmüş. yirmi dokuz bin dolar bak. yirmi dokuz bin dolara düşmüş. Kaldı ki o zamanki piyasa hareketiyle şu anki bir değil. Yani ben sadece geçmişe de bakıyorum, gösteriyorum. Günlük bazda yüzde ne kadar düşmüş? Yüzde elli üç, yüzde elli beş düşmüş arkadaşlar. Yani, e, iki bin yirmi bir Nisan'da tepeyi vermiş. Dip nokta Temmuz. Tekrardan Kasım'da tepeyi vermiş. Garip bir boğa yaşanmış yani. Şayet iki bin yirmi birdeki boğa daha garipmiş. iki bin on sekizde de burada bak. on dokuz bin dolar. Yani tabii çok da geçmişe gitmeye gerek yok. Nitekim burada düşüş yükseliş olacak. doksan dört binden tepki alırsa gayet iyi. doksan dört binden tepki alamazsa, doksan dört bin iki yüz dolardan tepki alamazsa, aşağı düşerse yaklaşık olarak arkadaşlar seksen beş bin, ee, şöyle yapalım. seksen sekiz bin dolar var. Yani buradan totalde yüzde sekiz daha düşer. doksan dört bini yukarı yönlü kıramazsa. Ama sanmıyorum, burada yine doksan dört binden tepkiyi alır. Çünkü bak burada doksan dört bin dört yüzden aldı. Burada doksan dört, doksan bir bin dokuz yüzden iki kere tepki almış. Birinci tepkimiz burada. İkinci tepkimiz burada. Sonra gelmiş tekrar düşmüş. Tepeyi vermiş. Bak geçen, e, şunu da söyleyeyim, içimde kalmasın. Geçen sefer düştüğünde ne zaman düştü? on Aralık'ta yaklaşık dokuz gün önce düştüğünde doksan, e, kaça düştü? doksan dörde düştü değil mi? Balinalar buradan topladı. yüzde on dört kar aldı. Gördüğünüz gibi tepe nokta yüz sekiz bini gördü. Yine düşüyor, yine yükselecek. Yani düzeltme yedi dedik burada. Buradaki düşüşte şuraya düştüğünde arkadaşlar şöyle bir düşüş yediğinde düzeltme yedi dedik. Sonra yükselmesini bildi. E şimdi tekrardan düzeltme yiyor. Ben yine yükseleceğini düşünüyorum buradan. Düzeltme yiye yiye tepe noktaları görüyor. Evet, bir beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. altmış beş kişiyiz ama beğenilerimiz yirmi beşte kalmış, rica ediyorum. Ya altcoin'leri diyecek lafım yok. Altcoin'ler can yaktı. Zaten zar zor yükseliyordu. Bir de Bitcoin düşüşü geldi. Biraz daha bekletir altcoin'ler bir süre daha. Evet.
Hasan hocam ne yapacağız demişsin. Valla ne yapacaksınız? Vadeli, e, spot işlemdeyseniz bekleyeceksiniz. Yani tekrardan toparlayacak. Telaşa gerek yok. Ben de bir yayın açayım dedim. Yani bu yayın e, en azından canlı olsun ve canlı bir şekilde sizlere aktarmak istedim e, detayları. Açıkçası çok fazla telaş yaptığınızı gördüğüm için de biraz açmak istedim. Telaş yapacak bir durum var mı? Bence yok. Spot işlem için konuşuyorum. Vadeli işlemde de kesinlikle herhangi şunu yapın bunu yapın hiçbir zaman demedim. Tam tersi vadeli işlemde yapmayın. Yani gerek yok. Vadeli işlem her zaman risklidir. Şu an için görünen bu. Luna Lunc konuşacak çünkü bir durum yok. Luna Lunc'u konuşmayacağım. Ee, Bitcoin düşüşü yiyor. Luna Lunc da Bitcoin düşüşü yiyor. Sadece Luna Lunc yemiyor. Piyasayı şöyle göstereyim sizlere. Ethereum yüzde iki düşmüş. Bir günde yüzde on düşmüş Ethereum. Ee, Tether geç. Ripple yüzde altı, B N B yüzde beş, Sol yüzde sekiz, Doge yüzde on üç düşmüş. Ee, burada yine Cardano yüzde on iki, T R X yüzde beş, Avax yüzde on üç, Chainlink yüzde on üç, Tron, pardon Toncoin e, yüzde dört, S H I B yüzde on bir. Yani düşüyor arkadaşlar. Piyasa düşüyor Bitcoin ile birlikte. Bitcoin tekrardan yüz bin üstüne atarsa kendini, yüz bin yüz iki bin üstüne tekrar piyasa toparlayacak. Acele etmeyin. Detaylar gelirse paylaşırım zaten ben bir yandan. E, Twitter'dan takipte kalın. Kanalımıza da mutlaka abone olun arkadaşlar. Evet, katılan herkese teşekkür ediyorum. Çok uzun tutmayacağım bu canlı yayını, bilginiz olsun. E, herhangi bir olumsuz durumda zaten e, video ve Twitter'dan paylaşımlar yapıyorum. Twitter'dan CoinCim takip edin bizleri. Orada son dakika detaylarını sürekli paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, sizi de burada görmek isterim. Evet, katılan herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Aşağıdaki linklerden A D Panel Coin'i incelemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.